Evet, herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bakım, onarım ve değişik modifikasyonlar serisine devam ediyoruz. Evet. Bugün Furkan'ın arabasının genel bakımını yapacağız. Yağını değiştireceğiz. Hava filtresini, yağ filtresini. Başka neyi değiştireceğiz? Yağını değiştireceğiz haliyle, o kadar. Başka da bir şey yok. Furkan şey aldı, şöyle bir aparat aldı yağ filtresini sökmek için. Lazım olur dedi. Mantıklı. Bir kere alıyorsun bu tip şeyleri. Boşaltacağımız yağın döküleceği hazneyi ayarlıyor Furkan. Bu ortamı özlemiştik. Uzun zaman oldu. Şimdi böyle yıkamacıya geldik. Erhan kardeşimizin yıkama dükkanı. Evet, dökülüyor araba. Evet, Warrior da burada. Warrior'ı da yıkayacağız bugün. Daha yeni kavuştuk Warrior'a. Tamam, bugünü bu şekilde geçireceğiz. Böyle yağ bakımıdır, odur budur. Biraz gazlamadır. Tabii öncesinde de gazladık da. <laughs> Buralar yok. <laughs> Şimdi arabanın altına bir girelim bakalım böyle. Tertemiz. 190 bin kilometredeki araç. Karteri sökeceğiz. İstersen cırcırı getir kardeşim. <laughs> Dur, cırcırı alalım benim arabada. Warrior'da bakımsız kaldı ya. Kıyamam. Lastiklere baksana şuraya. Ve emektar yine geldi. Başlıyor. Bunları sıvadık, hadi bak. Cırcırımızı.
Sabun dog.
Bu birinci. Sanırım bu geri çekince geliyor.
Geliyor kanka.
Bırak bir.
Ha, bu bir burada bir tane daha var.
Bırak bırak, çekil çekil.
Dur bırak.
Bir tane daha bir de var.
Al al. Tamam bırak, çekil hadi.
Çek geliyor.
Bırak.
Çekil sen çekil. Evet. Dur, karteri aldık. Benim buralar dolu tabi.
Çekil hele, ayağım çok pis ıslandı.
<laughs> Eziyorum. <laughs> Yani 4x2 araba olunca böyle oluyor işte, görüyorsunuz hiçbir şey yok.
Şerefsiz ya.
Baba aksi yok.
Baba aksi yok. <laughs> Direksiyon pompası bak buraya geliyor, luk luk. Evet, diğer tapamız burada.
Evet, bizi ilgilendiren kısım zaten.
Şimdi oraya geliyoruz ama kirlenmemek lazım. Şimdi ustalık isteyen kısım şimdi burası. Yağ tapasını sökmek. İlk kez yapacağız. Bakalım ne olacak. Nerede? Burada.
Burada.
Kardeşim o işe ben girmeyeyim. Sen üstün başın daha müsait. Ben tutarım.
Sen onu şey yap. Sök.
Furkan bence üstüne çıkar.
Bir torkunu alırım. Gerisine karışmam.
Furkan'ın eli var.
Geldi mi?
Hı.
Vay. Keşke görebilsem. İndireyim mi biraz?
Çok, çok güzel iniyor. İndir indir.
İndirebilir. Bak görmek istiyorum. Adım düzgün. Furkan bırakma. <laughs> Furkan beni bırakma. Kanka bu çok inecek ama gel, 7 litre gelecek şimdi. Eren bırak videoyu tut. <laughs> Bırak tut.
7 litre.
Çaresizlik.
Bitti.
Bu kadar mıydı 7 litre?
Yani geniş yayvan bu.
Kaç sen kaç sen kaç.
Ben oradan geçtim.
Nasıl yağlandı mı?
<clears throat> Evet, yağımızı boşalttık. Şimdi yağ filtresini değiştireceğiz. Sonra yağ ilave edeceğiz. Yağ bakımı da bu şekilde tamamlanmış olacak.
Filtreyi sök.
Filtreyi sökelim Furkan.
Tam.
Gel bir bakayım. Alttan yapılması lazım onun.
Alttan da yapılıyor.
Nerede lan?
Oğlum ha burada.
Aha bu elimi gör.
Ha burada.
Nerede?
Ha bu.
Ha gördüm. O yukarıdan yapılacak lan. Evet, o zaman buradan yapacağız. Nerede o filtre? Yağ filtresi?
Aha da ha bunları ha bu boruyu sökeceğiz.
Tamam o kolay. Ha bunu sök zaten önce. Dur şunları da sök.
Bu nasıl çıkıyor?
O da çekin yandan.
Kırık değil kanka seninki gibi.
<laughs> Benimki kırık doğru. Ama dursun böyle. Ha oğlum bu aşağı. Ha.
Dur o kadar bıkma da.
Bebeğim bu buradan değil ya. O bir şey olmaz ona.
Elimize almayalım.
Bu hava filtremiz sökmüşken. Bakalım kiri ne kadar kirliymiş. Bunu biz arada bir böyle vura vura temizliyorduk da. O da bir işe yaramaz zaten. Evet, yağ filtresi nasıl sökülüyor? Deneme yanılma yoluyla bulacağız. Yine klasik rutin işte bir şey.
Çıkma.
Aha.
Yapabilirsin. Güzel oluyor. İçerik ne de bu motor inecek kardeşim.
Bu böyle olacak işte.
Bu motor inecek bu böyle.
Motor inecek.
Furkan
5000 lira mı?
5 5.
Güzel.
Bu pompa. Dün iki gün önce aynı bu L200'ün şeyini yaptık, yağ bakımını 1090 lira tuttu.
Kaç?
1090 lira.
1090 liralık iş yapıyoruz burada, güzel. Bu kısa günün kârı.
Bir ustanın çatalı gözükmüyorsa gerçek usta değildir.
Bunu bir sök.
Şuralardan basacağım.
Bastırmalı.
Tık yap onu.
Ha yandan böyle böyle.
Çek bir tarafını.
Tık yap onu.
Bir şey becer ya.
Ya tamam bir dakika. Bu ne? Map sensörü.
MAF sensörü.
Map sensörünün bağlantısı.
Map sensörü. Map sensörü gerçi bu.
Aa öyle.
Bilmiyorum neyse. Hava debimetresinin sensörünü söktük. Bir yandan da şu kelepçeyi sökebilirsek iyi olur. Orayı lokmayla alamayacağız da. Bir kaldı ama.
Bu şekilde.
Üstü kalsın. Üstü kalsın kardeşim. Evet şimdi şey yapacağız buraya. Ne? Açık hava filtresi devam. Bak bak Veskey'de bak Veskey'de.
Ha.
Ay mübarek. Onu sökmene gerek var mı hocam?
Var.
Var. Yapıştı. Bir bakabilir miyim izninizle?
Yemiyor.
Bir bakabilir miyim? Rica etsem bir el atabilir miyim? Hocam 2 saniye. Teşekkürler.
Biraz çektim ama biraz.
Kanka alttan tutman lazım ki o da plastik.
Çıktı al. <laughs> Bilmiyorum ki yani.
Ben daha çektim zaten.
Şimdi, bilmiyorum yani.
Ağlama.
Bu otomotiv teknolojisi okudu, ben makine mühendisi.
Furkan.
Herhalde aradaki fark o.
Üstten alta doğru.
Alayım mı ben?
Hayır.
Bir aşağı oğlum, burada yerim var benim ha.
Dur bekle, bırak bırak bırak, yaptık biz de.
Hayır oğlum.
Osman göster kendini. Osman bir daha bak, bir daha bak.
Merhaba.
Niye dökülecek ha? Çıkıyorsa söyleyin.
Çekil daha.
O kadar yağ dökülmez.
İlk başta çekil. İlk başta çekil.
E şimdi ne olacak?
Ne olacağımız belli değil.
Ne? Furkan mı? Intercool'dan devam işte kardeşim. Böyle videolar çekeceğiz. Geçimi bu şekilde sağlarız.
Sallanır.
Ya olur akar. Bak Castrol da sponsor oldu. Ne güzel.
Çay mı topladık?
Şu sticker'ı sökebilir miyiz?
Motilde.
Koçum.
Hayır yasak.
Aslan parçası.
Yasak.
Rally Art nerede? Rally Art.
Rally artma. Ha gel gel. Heyecanlı şeyler var burada. Bir Alfa Romeo.
Alfa.
Bu tamam. Şu an Japoncuyuz. Şu an İtalyan değiliz. Gel. Alfistlik var tabii. Önemli alfistlik de. Bizim şey nerede?
Ha burada
Rally Art. Bak şimdi getir.
bizi ilgilendiren kısım
Gel. Plakaların yanına getir bakayım. Tişörtlerle uyum sağlayalım, öyle değil mi? Rally Art. Mitsubishi. Yaza bomba gibi geleceğiz.
geleceğiz.
V2 geliyor.
Bizi bekleyin.
Şimdi aradayız. <laughs> Bunları saymayın. Evet Erhancığım şimdi yağ filtresini söküyor.
Filtreyi söküyorum.
Bak bak.
Kanka ben bunu sökerim ama. Götürdüm ama.
<laughs>
Oğlum Miktat Kulaver'in Facebook'unu çalanı.
Kim o? Yo ben bilmiyorum. Yine her zamanki gibi bilmiyorum.
Osman çekil.
Ay dur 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 dur.
Yağmıyor mu?
Al al al.
Aldı aldı, çek çek çek.
Yağı al, filtreyi al.
Al kanka. Filtreyi al kanka.
Nereden, alttan mı? Al.
Ağzımı mı yalayım Eren, telefonu yazsana.
Al. Buradan geçmez ki. Dur.
Sıkıştı mı lan?
Dur dur sal bana bir sal, bana bir sal.
Dur. Saldım.
Üstten alabiliyor musun?
Üstten gelmez. Sıcak tamam.
Ver sal sal.
Dur. Ha buradan gelir, ha buradan gelir, ha buradan gelir.
Bırak tamam bırak, tuttum tuttum. Bırak oraya ben geçeyim.
Bırak bırak.
Ya işi bilince farklı oluyor, bilmeyince farklı oluyor. Böyle uğraşıyoruz sürekli.
Evet.
Bu orijinal.
Orijinal değil.
Ne o? Ya hani servis bakımlıydı bu araba? Aa, geç o işi ya.
Biz en son servisini bir önceki bakımda gördük kardeş.
Ebat'a bakacaksın da ebat.
İçine bak kanka.
Gel. Kafa kafaya götür.
Kanka bu küçük.
Küçüklüğü önemli değil, delikler önemli.
Oğlum kanka burası önemli, burası.
He, orası önemli.
Ananı sat.
Ama bu bir tık küçük.
Gel buraya, yağ sür ya.
Nereye? Öyle mi yapılıyor?
Yağ sürecek.
Ha. Ben yağ süreceksin.
Ama ne ya o? Normal.
Ne?
Ne bu?
Bu kanka özel kauçuklu.
Nasıl ya?
La korkma Allah bana buradan al. Allah.
Allah.
Ha, sür ha.
Elini korka karıştırma Furkan.
Sen bunu yapacak mıydın? Biliyor muydun?
Hı? He. Ben normal motor yağıyla yapacağım.
Bakalım. Nerede lan o gresi? Nerede çıkartıyor?
Kanka dükkanın içinde. Bu yok, biz döküyoruz. Yağ döküyoruz şey.
Kanka, araba. Bu şey için mi siz yağlarken kullanmak için? Harbiden mi?
Biz döküyoruz evet.
Ha vay be, zekaya bak lan.
Bitiyor da. Kanka Tuzun kutusuna elini sokacağım da onunla mı uğraşıyorum?
Karadeniz insanı işte. Tabii canım ya.
Çok pratik.
Buran Bozkan pratik adam.
Bir arabaya bak, arabaya. Ver. Bak bu arabanın önceki videosunda tampon yoktu. Şimdi usta motor yok usta. <laughs> Komik değildi bu.
Şimdi marş bas. Ha bu kapağı kim açtı lan?
Şimdi marş bassak güzel olur.
Oğlum ha bu kapağı ben açtım.
Evet, yağ filtresini de taktık. Şimdi bundan sonra ne var Furkan?
Ondan sonra hava filtresi.
Hava filtresi zaten sökmüştük. Onu tekrar takacağız. Altındaki tapayı takacağız. Onun ardından da yağ dolduracağız. Başka da pek bir şey kalmadı. Klasik rutin 10.000 bakımı işte. Bu kadar. Parklarımı niye söndürdün kardeşim? Hayırdır? Akü bitsin. Akü feda olsun.
Yağ filtresini değiştirdikten sonra alttaki yağ tıpasını kapattık. Ve sıkıştırdık güzel. Yağ kaçağı yok galiba. Bir daha silelim. Hava filtresinin tıpalarını yine takıyoruz.
Devam et.
Hava filtresinin vidalarını yine takıyoruz yerine. Hepsini takalım. Ondan sonra hava filtresini koyup yağını koyacağız ve işlemimiz tamamdır.
İşlem tamam mı? Tamam mı hocam? Ne kaldı geriye? Evet, kutuyu yerine yerleştirdik. Son olarak hava filtresini koyup yağ ekleyeceğiz. Ve işlem tamam. Ondan sonra gazlamaya devam. Değil mi?
Bu saatten sonra bu arabayı tutan helal olsun.
Ha?
O saatten sonra diyorum bu arabayı tutan helal olsun.
Tutulamıyoruz kardeşim. Biri uçuyor, biri kaçıyor.
Evet. Filtremizi
Bu çok uçuyor da.
<laughs>
takalım.
Yeni filtremiz bu tarafaydı değil mi böyle?
Tak tak.
Çok zor bir işlemdi, ben yaptım bunu. Kayda geçelim. Sensörü de takalım. Ha, böyle devam işte. Ne tantanaya gerek yok yani. Evet, ilk marşımızı yapıyoruz. Ha. Bu kadar, bir şey yok. Karteri takıyoruz. Aynı şekilde takacağız. Nasıldı?
Söktüğümüz gibi. Aynen öyle.
Böyleydi değil mi?
Hı hı.
Böyle değil mi?
Öyle öyle.
Buraya sokuyorum bunu buradan.
Hı hı.
Buraya takınca bu da böyle. Tamam. Yine akşama kaldık. Hep akşama kalıyoruz. Onu Erhan'a hediye et.
Evet arkadaşlar.
Hani bir video vardır ya, böyle sıkarsın sıkarsın en sona böyle boşa gelir.
Aha. Yabadabadu.
<laughs> Tam böyle bırakıyordum şuradaki video. Demek ki yıllanmış bile işte, o yüzden yani. Benlik bir sorun, metal yorgunluğu bu tabi.
Metal yorgunluğu. Metal yorgunluğu. Evet.
Furkan, al kanka bir daha.
Nereden mi lan?
<laughs> Yüzüne bak. Diğer parçası içinde kaldı, o ne oldu? <laughs> Vida çok kötüydü. Birazcık sıktım, torkladım, elimde kaldı direkt ha.
Hangisi ya?
Burada.
Ses yapar da. İçinde nerede kaldı? Çok mu sıktın?
Evet, kırıldı da.
Ananı satayım.
Yok çok sıkmadım oğlum. Bak ha, nereden kırıldığına bak. Vida bu oradan kırıldı. Bunu nasıl çıkartacağız, bir de o var.
Yerine göre onu nasıl çıkaracaksın?
Ben ne yaralar aldım.